Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, buralarda güzel kazayağı vardı. Ee, onu bakmaya geldim şimdi. Bulabilirsem kazayağı otu toplayacağım. Ama şu bahçenin güzelliğine bir bakar mısınız? Bakın. Maşallah, sübhanallah. Ee, bu sarı çiçekler aslında e, Anneler Günü zamanına kadar sürecek demek ki. E, çünkü e, rahmetli kayınvalidemin rahmetli annesi, anneannem yüz beş yaşında vefat etti. E, kayınvalidem ona hep derdi ki e, şey, Anneler Günü'nde bana ne alacaksınız diye sorardı. Anneler Günü'nde bahçelerde derdi çiçekler açtı. Sana sarı çiçek toplayacağım derdi annem, kayınvalidem. O da yürü kız, bir tane istemem ben ondan derdi. İstemiyordu, çiçek <laughs> istemiyordu. E bu sarı çiçekler şimdi açmış. Demek ki Mayıs'a kadar iki ay daha böyle bu bahçeler sapsarı olacak. Arkadaşlar bakın, ne zaman on gün önce bahçeler bembeyaz e, sakarca çiçeği ve çuhaydı. Şu anda sapsarı bu çiçeklerden. Ve şurada mor olanını da görüyorum. Neydi bu? Turna gagasıydı galiba. Evet, turna gagası otuydu bu. O da çok şifalı bir ot. O pembe çiçekleri olan. Bakın yine burada yoğurt otları var. Yoğurt otu şifası asla küçümsenemeyecek bir ot. Ve hemen yanında kaz ayakları büyümeye başlamışlar. Evet, arkadaşımla birlikte geldik şimdi bahçeden. Kazayağı otu toplayacağız birlikte. Ee, sen nesini yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Ben nasıl yapıyorum biliyor musun Hatice'ciğim?
Heh.
Şey, bunu doğruyorum, haşlıyorum.
Heh. Evet.
Biraz içine bulgur da atıyorum. Çok az bir şey böyle.
Heh, heh.
Yarım çay bardağı kadar.
Evet evet, bulgurlusunu yapıyorlar.
He, bulgurlu onu haşlayıp.
Yalnız yalnız kökünden bak, dibinden tut bunu. Tut, ben bak şöyle. Şöyle dağıtmadan, ben de dağıttım.
He.
Dağıtmadan alacaksın ki hani temizlemesi de kolay oluyor bak.
Ondan sonra onu sıkıyorum, o haşladığımı.
Heh. Evet, şöyle.
Bulguruyla beraber sıkıyorum.
Al. Evet.
Soğanlı, şeyli, yumurtalı. Yumurtayı önce soğanı kavuruyorum, sonra yumurtayı içine kırıyorum.
Bulgurla birlikte mi haşlıyorsun?
Evet, şeyi bunu bulgurla birlikte haşlıyorum.
He. <clears throat> Denemek lazım.
Evet.
Şey yapıyorum, soğan kavrulduktan sonra yumurtasını da kırıyorum. Yumurtayı da öyle güzelce pişiriyorum. Sonra bu haşlanmış şeyleri üzerine koyup tekrar biraz daha kavuruyorum.
Oo.
İstediğin baharatı atabiliyorsun.
Harika.
Bu kadar benimki.
Tokat usulü. Arkadaşım Tokat'tan geldi arkadaşlar.
Ama ben bu Sivaslı birisinden öğrendim.
Öyle mi? Sivas.
Evet, bizim orada yok bundan.
He, kazayağı yok mu?
Yok, orada yok. Orada olmadığı için burada gördüm ben, burada <laughs> görünce arkadaşım, evet, arkadaşım Sivaslıydı.
Seviyorsun değil mi? Ben de seviyorum. Bak al.
Şey, bizim orada Kayış Dağı var. Kayış Dağı'na gittiğinde orada toplayıp getiriyordu bana da.
Hmm.
Buzluğa da atıyorum ben bunu.
Gerçekten.
Evet.
Ben bunun turşusunu yaptım biliyor musun?
Ha, turşusunu bilmiyorum ben.
Güzel oldu.
Öyle yedim o şeyi, bir de dedim senin bir şey yaptığın şekilde de pişirmek istiyorum. O yüzden sordum.
Evet, ben seviyorum sirkelisini, yoğurtlusunu, sarımsaklı.
Onu da deneyeceğim.
Dene. Şeref yengemler bilmiyor bunu. Ye yemiyor yani.
Ha, onlar evet şey yapmıyorlar.
Şifadır.
Evet.
Doğada
Çünkü ben hangi ot olursa olsun bilmediğim de olsa bir yerde yiyeyim, daha ondan sonra vazgeçemiyorum, ben seviyorum.
bulduğumuz bunu değerlendirmemiz lazım. Ee, bilmediğin otu de bildiğin otu.
Ot ürün.
Yani yenildiğini bildiğin otu. Bilmediğin otlarda zehirli de olabilir.
Yok, öyle zaten toplamıyorum. Ben mesela köyde bizim bildiğimiz şeylerimiz var.
Heh.
Köye gittiğimde onların zamanıysa topluyorum. Onların her gün birinden bir şey yapıyor.
Ben de çok seviyorum.
Ben de yani
Her gün soframda bir yeşillik olsa o kadar mutlu oluyorum. Ramazan'da hep yaptım e, Melahat.
vallahi seninle ben aynı yerde olsak biz yaşadıydık.
<laughs> Değil mi?
Vallahi o şeyini şey, geçen yıl köye giderken kendi kendime diyorum ki o Gökhan yok diyorum.
Vallahi. He.
Gökhan etçi oğlum.
He. Evet.
O diyorum yok. Her gün bir ot pişireceğim ama gittiğimde şey geç gittim. Geçmişti zamanlar, otlarım kurumuştu evet.
Otlar bitmiş miydi?
Zamanı geçtiği için yapamadım.
Bu bahçede çok var kazayağı. Çok da güzeller.
Ben geçen yıl mı bir önceki yıl gördüm, şurada şeyde gördüm.
He.
Giderken toplarız dedik. O da gittiğimiz gün burada çok yağmur yağıyordu. Toplayamadım. Toplayıp bir poşet götürüp orada buzluğa atarım dedim. Hani götüremedim. Ama bu sene inşallah giderken götüreceğim.
İnşallah götür. Bak şuna ne kadar güzel.
Evet.
Ne kadar güzeller arkadaşlar. Bakın. Şifa bunlar, nimet. Gerçekten şifa, nimet.
Çünkü salataya bile doğranır biliyor musun öyle?
Tabii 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 aynen. Kara hindiba şu an o kadar çok var ki ben e, salataya doğruyorum.
Evet onları.
Hatta çiçeklerinden toplayıp da kurutasım da var. Çok şifalı karaciğer dost.
Ha, evet ben de onu bizim memlekete gittiğimde orada toplayıp kurutmayı düşünüyorum.
Heh.
Orada çok ondan.
Şu an şu an tam mevsimi şu an. E, bütün kara hindiba çiçekleri açmış.
Ama şey,
Geçirmemek lazım yani hemen anlık.
evet, şey bizim orada mesela onu bilmiyorlar. Biliyoruz biz ondan böyle küçükken oyun oynardık.
He.
Şey üflemeli şey yapıyordu.
Üflemeli.
Öyle oynanılıyordu. Şeyini bilmiyorlar.
Ama çok çok şifa. Yani bütün otların e, hepsinden daha çok şifa.
Ben ondan düşünüyorum gidince yapmayı.
Bakın arkadaşlar, onun güzelliğine bakın. Harika. Çok güzelsin sen ya. Şöyle dibine daldırınca yıkamak da kolay oluyor böyle.
Evet. De dağılıyor genelde. Dibinden doğru şey yapıyorum ama.
Aşağıdan, dibinden.
Kesiyorum ama dağıtıyorum.
Şöyle toprağın içinden doğru.
Güzel taze.
Bak.
Bak mesela bunlar daha böyle açık açık yeşil, daha güzel, nazik. Bana gelenler daha koyu böyle şey oluyordu.
Kartlaşmış mıydı?
Ha, sertidi. O bile çok güzel oluyordu şeyi kavurması.
Çok güzel oluyor tabii ki. Olmaz mı? Burada en çok bu ot var.
Evet, bayağı da.
E, gerçi şu an ım, kaldirik mevsimi, kaldirik de var.
Bu da güzel. Ondan da toplayıp götüreceğim ben şimdi.
Sakarcalar bitti.
Düşünüyorum.
Ben sakarcada çok e, topladım. Buzluğa da bıraktım.
Ben de istiyorum da.
Ay. Ay, çok güzeller.
Harika.
Harika.
<laughs> Götürmeye alacağım yani.
Al bakalım.
Allah nasip ederse.
Şu toprağın içine sok, daldır. Ha. Sarı çiçeklerin arasında. Allah'ım ya Rabbim. Severim. Al onları da bak, kestim ben şunu. Çiçeklerin güzelliği.
Hepsi ayrı bir güzel.
Allah. Kuş sesleri.
Galiba yeterli gelir değil mi? Haşlanmış.
Şimdi bunu evet yemelik toplayalım. Ee, birkaç gün sonra gitmeden önce birlikte yine buzluğa koymak için e, toplarız.
Evet. Evet. Evde götürür, evde korum. Hani burada toplayıp.
Evet, evet. Ee, yani götürmesi zor olur. Buzluk şey olursa. Ama böyle sen temizle.
Evet, ben alıyorum.
Çok güzelsiniz siz ya. Bak. Maşallah.
Diyorum ya, bunlar daha harika. O bana gelenler, şeyden gelenler daha böyle sert sertti.
He, bunlar çok nezik.
Bunlar evet.
Baksana yağmur yağdı ya.
İncecik çok.
Tazecik tazecik.
Oh. Mis gibi. Kazayağı otu. Maydanozgillerden kazayağı otu.
Ay, çok güzel. Şuna bak.
Bak. Harika.
Mis gibi.
Mis gibi.
Resmen ekmişim ne güzel.
Ay çok güzeller. Pişerken azalıyor. Topla biraz daha.
Ha, iyi o zaman toplayayım. Hem belki onlar da sevebilir, yerler.
Ee, teyzem seviyor.
Ha, o zaman tamam. İkimiz yeriz onu.
Müşerref yengem de sever. Yok o da sever. Diğerlerini bilmem ama teyzemle Müşerref yengem sever. Peki şunların yendiğini biliyor musun? Şunların labada bunların ismi. Bunların yok.
Ekşi mi o?
E, bunları kartlaştığında acı olabiliyor ama bunları karışık kavurmalara karıştırabilirsin.
Bunu bilmiyordum, yok.
E, büyük yapraklarından sarma yapabilirsin.
Şey, hani bizim Tokat yöresinde de şey var.
E, heh.
Efelik diyoruz.
E, bu da ondan işte.
Onun dolmasını yapıyoruz. O ondan ona ben
Evelek deniyor. Evelek, efelik. Bu değil mi?
bizde efelik deniyor.
Bu o işte.
Yok.
Değil mi?
O ekşi oluyor böyle, çok ekşi bir şey.
He.
Ekşi. Acı macı olmuyor.
Kuzu kulağı mı?
Yok, kuzu kulağı ayrı. Kuzu kulağı da buna benziyor. O daha biraz küçük oluyor.
He.
O bizim efelik daha büyük böyle. Çok kocaman oluyor.
E, bu da büyüyor. Şu an küçükler ama büyüyor.
Ama şey acı macı olmuyor.
E, e, kartlaştığında acı olabiliyor.
Sadece ekşi. Direkt böyle. Yok. Direkt her zaman şey ekşi o.
Hmm, ekşi değil bu bence.
Yok. Onun yaprağı biraz daha böyle şeyli. Nasıl desem sana, parlak.
Damarlı mı? Öyle mi?
Damarlı değil. Parlak. Daha parlak. Biraz geniş. Bununki uzun sivri gidiyor ya. O böyle biraz daha geniş gidiyor.
Hmm, anladım.
Yaprak. Çok güzel dolması oluyor onun. Biraz dipleri onun daha kırmızı oluyor.
Bak. E, bunlar bir birçok çeşidi var bunun. Bak.
Evet, belki.
Şu taze yapraklarından e, sarma yapılıyor.
Yok.
Karışık kavurmalara karı- katılıyor.
Onun şey bundan değil ama aynı şeyi şekli mekli bundan.
He, bunun çok bir çeşidi var.
Daha
Mesela şu e, ayı kulağı deniyor burada. Tirşik otu.
ha, onu bilmiyorum adını.
Onu yemeye bazıları bayılıyorlar, deliriyorlar. Bak ne buldum.
Ne oldu?
Bakar mısın bak. Bak şunun güzelliğine bak. Bak arkadaşım.
Keseyim mi? Çok güzel.
Kes tabii ki.
Evet.
Bak.
Onu açalım.
Gel. Harika. Bu videoyu bu akşam yayınlayacağım. Birazdan gidip eve gidince izle Melahat bunları.
<laughs> Evet.
<laughs>
İzleyeyim.
Ay.
Baksana bunlar dediğim gibi.
Bu kadar yeter mi dersin? Ben senin için topladım.
Yeter. Ay sağ ol, teşekkürler.
Ee, şey yapalım bu sefer. E, poşetini alabilirsin.
Tamam. Çok güzel vallahi.
Çok güzel, çok. Baksana.
Bak beş dakikada.
Çok var burada. O kadar çok ki.
Ya işte o sen ne zaman biz bir Şubat'ta gelmiştik. O zaman gördüm, dedim ki bu otu ben tanıyorum. Hani bizim memlekette olsa ben oradan hiç şey etmeyeceğim. Çuvalla götüreceğim.
<laughs>
Dedik gittiğimiz gün toplayalım. O da gittiğimiz gün bir yağmur fırtına buradan giderken.
Nasıl güzel rüzgar esiyor. Kurban olayım Rabbime.
Döndüm biraz.
Evet arkadaşlar, kazayağı otumuzu arkadaşımla birlikte topladık. Bugünlük de böyle olsun. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun. Ee, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.